Arkadaşlar merhaba. Ee, şöyle birinci soruya bir bakalım. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İtilaf Devleti'ne Rusya'ya yardım ulaştırmak ve Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakarak savaşı kısa sürede bitirmek amacıyla açtıkları Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal ve Türk ordusunun üstün gayretleri sonucunda İtilaf Devletleri başarısız olmuştur. Hemen özetleyecek olursak arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda ben cepheler, cephe cephe ayırmıştım. Taarruz cepheleri ve savunma cepheleri olarak. Taarruz cephelerim neydi? Kafkas ve Kanal cephesiydi. Bu iki cephede de ben başarısız olmuştum. Ee, peki savunma cepheleri neydi? Savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Suriye ve Hicaz Yemen cepheleriydi. Bu cepheler içerisinde ise sadece Çanakkale cephesinde başarılı olmuştum ve İtilaf Devletleri'nin İtilaf Devletleri amaçlarına ulaşamamıştı. Yani İstanbul'u ele geçirememişti arkadaşlar. Yani İtilaf Devletleri'nin bir nebze amacı ne? Savaşı kısa sürede e, kısa sürede sonlandırmaktı. E şimdi biz Çanakkale cephesinde başarılı olduysak savaşın süresi haliyle uzamış mı olmuş, uzamış mıdır arkadaşlar? Evet, uzamıştır. O yüzden böyle bir yorum yapabilirim. A'yı eledim. B'ye bakalım. Rusya'nın zor durumda kaldığı. Evet, Rusya çünkü yardım götürülmeyecek. Bu nedenle biz başarılı olduğumuzdan dolayı. C'ye bakalım. İtilaf Devleti'nin amaçlarına ulaşamadıkları. Evet, amaçlarına ulaşamadılar çünkü biz yendik bu cephede. Biz bu savaşı yendik. D'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nı kazandığını. Hayır, evet, savunma cephesinde sadece Çanakkale cephesinde başarılı olduysam bu demek değildir ki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti yenmiştir diyemem. Maalesef Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiştir arkadaşlar. Sadece Çanakkale'de başarılı olmuştuk. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruya bakalım. Bu bilgide Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi vurgulanmış? Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde savaşırken düşmanın arı burnundan çıkarma yapacağını tahmin ederek buna göre hazırlık yapmıştır. Sonuçta düşman Mustafa Kemal'in öngördüğü yerden saldırıya geçmiş ve başarılı olamamıştır. Buna göre hangisi vurgulanmış diye soruyor arkadaşlar. Mustafa Kemal bir şeyi tahmin ediyor ve o tahmini doğru çıkıyor. Bu da e, savaşın kazanılmasında etkili olan bir faktör oluyor. Bu hangi özelliğiyle alakalı olabilir? Bu tamamen ileri görmekle alakalı, ileri görüşlülüğünün e, etkili olmayla olmasıyla alakalı olan bir e, şıktır. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Devam edelim diğer soruyla. Bu bilgide Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Çanakkale Harekatı'nın başlangıcı, İtilaf Devletleri bakımından seferin en acı olayıdır. Çünkü ilk çıkarma anında bölgede deha sahibi genç bir komutan hazır bulunuyordu. Şimdi buna göre hangisi vurgulanmış?
Deha sahibi, yani e, üstün yetenekli, zeki bir komutan bulunuyordu diyor. Bu hangi e, hangisine vurgu e, yapılmış bir cümle? Bu iyi bir komutanla alakalı olan bir e, cümle arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Diğer şıklara da bakalım. Alçak gönüllü bir kişi oldu. Bu paragrafa bakarak çıkartamam. Birleştirici ve bütünleştirici oldu. Hayır, bunu da yapamam. E, çıkartamam böyle bir yorum. D'ye bakalım. Diplomasi alanında aktif bir siyasetçi. Siyasetle ilgili bir e, yorum da yapamam. Ama iyi bir komutan olmasını bu parça şu cümleye bakarak çıkartabiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Şu soruya da bir bakalım. Bu tabloda Mustafa Kemal ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki sözleri hangi kişilik özelliğiyle alakalıdır? Şimdi cephaneniz yoksa süngünüz de mi yok cümlesi inkılapçılıkla alakalı olan bir cümle midir arkadaşlar? Hayır. Çünkü inkılapçılık ne demektir? İnkılapçılık yenilik, çağdaşlık, e, ilerleme ile alakalı olan kavramdır. E, bunlarla alakalı şu cümleyi ben çıkartabilir miyim? Bağdaştıramam. O yüzden biri eledim. Bu doğru bir ifade değil. İki. Fakat ben vatanım yok olduktan sonra yaşa, yaşamamaya karar verdiğim için bu sorumluluğu yüklendim. Tamamen vatanseverlikle alakalı olan bir şey mi? Evet, böyle bir yorum yapabiliriz. O yüzden iki doğru, ikiye aldık. üçe bir bakalım. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Sabırlı olmasıyla alakalı olan bir şey mi? Hayır, bu daha çok kararlı olmasıyla alakalı olan bir öncül. Bunu da eliyorum. Burada doğru olan öncülüm iki arkadaşlar. Ee, cevabımız B şıkkı olacak. Son olarak şu soruya da bir bakalım. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki başarılarının aşağıdakilerden hangisine etki ettiği söylenebilir? Türk halkı Mustafa Kemal'i Çanakkale cephesindeki başarıları ile tanımış ve düşmana karşı verdiği mücadeleyi takdirle karşılamıştır. Ne diyor soruda? Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki başarılarının aşağıdakilerden hangisine etki etmiştir? Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesine etki etmiş bir şey mi olabilir mi? Hayır. Osmanlı Devleti'nin yeni cepheler açılmasına? Hayır. Mustafa Kemal'in milli mücadele lideri olmasına? Evet. D. İstanbul hükümetinin değişiklik yaşanmasına alakasızdır. D'yi de eledim. Ama buradaki başarılı, başarılı, başarılarıyla tanınmış olması ileride yapacak bir savaşın da savaş hakkındaki yorumu da yaptırabilir bize. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar.